Çocuklar beni bir dinler misiniz çocuklar? Yusuf, Ömer bir bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim. Bak abi burada uyumuş. Anneciğim lütfen ses yapmayın, tamam mı? Şimdi uyumuş, sessiz olun. O uyusun çünkü dersi vardı, çok çalıştı. Tamam mı Yusuf?
Tamam.
Ses yapmak yok, tamam mı? Abi uyusun burada, uyumaya devam etsin çünkü dersi var. Sessiz olun. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Yusuf ne yapıyorsunuz? Oyuncakları getirmeyin buraya. Hayır, hayır, oyuncakları içeri götürün. Yusuf. Ama çocuğu çok rahatsız ediyorsunuz. Böyle yapmayın bak. Yusuf uyanacak abi, yapma. Bak oyuncak da bozuldu. Ömer sen ne yapıyorsun anneciğim? Yapmayın, abiye ses oluyor.
Ben de bunu oynayacağım.
Ömer yapmayın anneciğim, çok ses yapıyorsunuz çocuğun başında. Bak ne kadar rahatsız oldu. Aa, uyanacak neredeyse Hamza Arda. Ay yazık. Yapmayın anneciğim ya. Bak onun çok dersi var. Çok ses yapıyorsunuz. Abi rahatsız oldu.
Şimdi bunu da.
Yusuf yapmayın ama lütfen Ömer. Bak çocuğu rahatsız ediyorsunuz. Bak uykusu bölünüyor, görüyor musun? Bu kadar ses yapılmaz ki. Uyuyan bir insanın yanında. Çok yaramazsınız. Gerçekten çok yaramazsınız. Bak ne kadar rahatsız oldu Hamza Arda. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay inanmıyorum ya. Süpürge mi yapacaksınız abinin yanında? Hayır. Hayır yapamazsınız. Çocuk uyuyor, uyanacak şimdi. İnanmıyorum. Ne yapıyorsunuz siz ya? Abi süpürmek nereden çıktı şimdi? Uyanacak şimdi ya. Bu süpürgeyi niye açtınız? Ben size ses yapmayın diyorum. Aa bak uyandı, gördün mü? Bak şimdi bir de kaçıyorlar. Yusuf buraya gel. Kaçmayın, bak çocuğu uyandırdınız sonunda ya. Ya dersi vardı onun, uyuyacaktı. Yusuf çok yaramazsınız. Niye abiyi uyandırdınız? Yusuf bir şey soracağım. Onunla oyun mu oynamak istiyorsunuz yoksa?
Evet.
Ondan mı uyandırdınız? Abisi senle oyun oynamak istiyorlarmış. Ondan uyandırmışlar. Baksana zıplıyorlar.
Rahatsız ettiler benim uykum.
Evet seni çok rahatsız ettiler. Süpürge bile açtılar yanında ya. İnanmıyorum. Neyse hadi sen de onlarla oyun oyna artık, tamam mı? Hadi birazcık onların da gönlü olsun, onlarla oyun oyna. Hadi bakalım.